12. günde yeni bir videodan hepinize kocaman merhabalar sevgili gençler. Kaldığımız yerden çılgınlar gibi biyoloji derslerimize devam ediyoruz. Bu ders ne yapacağız? Bu videoda aktif taşıma ve pasif taşıma ile ilgili sorulardan oluşan 10. testimizi çözeceğiz ve öğrendiğimiz bilgileri uzun süreli belleğimize yerleştireceğiz. Hazırsan birinci sorumuzdan testimizi çözmeye başlayalım. Bir hayvan hücresi ve bulunduğu ortamın çeşitli iyonlar bakımından karşılaştırılması aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diye sorulmuş bize. Böyle bir sorunun sınavda gelme ihtimali var sevgili gençler. Yapılamayanı seninle birlikte hemen hızlı bir şekilde bulmaya çalışalım. Öncelikle bunun hayvansal bir hücre olduğunu şöyle bir kutu içine, yuvarlak içine alalım istiyorum. Ve düşünelim. Ortamda kalsiyum çok, hücre içerisinde ise az. Nereden anladım? İşte buradan <laughs> anladım. Yani grafik okuyorum sadece. Şimdi potasyuma bakıyorum. Ortamda az. Ay silgiye geçti yine. Ortamda az, hücremin içinde ise çok. Sodyuma bakıyorum. Ortamda çok, hücremin içinde ise az. Magnezyuma bakıyorum. Ortamda az, hücremin içinde ise çok. Şimdi buradan hareketle artık gerisi kolaylaştı. A seçeneği, sodyum iyonları hücreye alınırken, magnezyum iyonları hücreden atılırken ATP harcanmaz. Sodyum hücreye hangi olayla alınır? Çoktan aza, dışarıda çok, içeride az dedik. Kolaylaştırılmış difüzyon. Peki magnezyum iyonları pardon. Hangi olayla hücreden atılır? Çünkü magnezyum atılırken demiş. Hücreden dışarı atacağım. Yani çoktan aza göndereceğim. Yine kolaylaştırılmış difüzyon. O zaman her iki olayda da harcanmaz dediği için A seçeneğindeki ifade doğru yapılır. B seçeneğine bak, potasyum iyonları hücreye ATP harcanarak alınır demiş. Potasyumun hücreye alınması ve ATP harcanması aktif taşımayla mümkün. Bakalım. Hücreye alınsın diyor. Yani ortamda az, hücrede çok, azdan çoğa alınmasını istiyorsam aktif taşıma. Buna göre B seçeneğindeki yorumu da yapabiliriz. Ceyhan'a bakalım. Kalsiyum iyonları hücreye alınsın demiş. Bakalım. Şimdi ortamda çok, hücremde az. Hangi olayla alınır? Kolaylaştırılmış difüzyon. Nereden anladım? Kalsiyum küçük molekül ve suda çözünebilen bir mineral. Zaten mineraller suda çözünür. Şimdi C'ye bakıyorum. Yani biyolojide kullandığımız mineraller diyeyim suda çözünür. Kimya için belki yanlış olabilir çünkü. Kalsiyum iyonları hücreye kolaylaştırılmış difüzyonla alınır. Evet, çoktan aza kolaylaştırılmış difüzyonla alınır. Doğru. D seçeneğine bakalım. Magnezyum ve potasyum iyonları hücreye alınırken. Magnezyumu al diyor bana. Şunları temizleyelim ama önce. Çünkü allar veller birbirine karışıyor bir yerden sonra. Şunları temizledik. Şunları da sildik.
Şöyle. Şimdi ne diyordu? Magnezyum ve potasyum hücreye alınırken magnezyumun hücreye alınmasını istiyorum. Yani şöyle. Hangi olay? Aktif taşıma. Şimdi potasyuma bakıyorum. Yine ortamdan hücreye alınsın, azdan çoğa alınsın deniliyor. Yine aktif taşıma. O zaman taşıyıcı protein ve tabii ki de enzimler rol oynar. Çünkü aktif taşıma olayı enzimatiktir ve taşıyıcı proteinler vasıtasıyla sağlanır. Doğru. Şimdi E seçeneğine bakalım. Kalsiyum iyonları hücreye alınırken çoktan aza alacağım. Neyle alacağım? Kolaylaştırılmış difüzyon. Hücre zar yüzeyi küçülür demiş. Hadi canım sen de diyoruz. Kolaylaştırılmış difüzyonda pasif ve aktif taşımalarda hücre zar yüzey alanı değişmez. Küçülen olay nedir? Endositozdur. Bunu da unutma. Testimizin ikinci sorusuna geldik. Kalsiyum miktarı %5 olan paramesyum hücresi. Hemen şöyle kendime bir paramesyum çizeyim. İçine de %5 kalsiyum yazayım. Grafikteki 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı ortamlarda bir süre bekletilmiştir. Grafiğe göre paramesyum hangi ortamlarda aktif taşıma ile kalsiyum iyonu almış olabilir diye sormuş. Aktif taşımayla alınması için eşitten eşit olması gerekir. Yani dışarının da %5 kalsiyum olması gerekir ya da azdan çoğa olması gerekir. Yani %4 olabilir, %3 olabilir, %2, %1 şeklindeki ortamlarda ya da kalsiyum derişimine sahip olan ortamlarda paramesyum aktif taşımayla kalsiyumu hücresine alır. Buna göre baktığımda bak 5'ten 5 ile başlamış 10'a çıkmış. 1 numaralı ortamda almış olabilir mi? Niye olmasın? Tabii ki de olabilir. Bu doğrudur. Çünkü 5'ten 10'a çıkmış. Ortam birinci ortam ve kalsiyum iyonları hücreye girmiş. Ortamın yoğunluğu hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Sadece %5'ten %10'a çıktığını görüyorum bak. Derişimler hakkında hiçbir şey söylememiş. Zaten olabilir diye de sorduğuna göre bu ifadeyi söyleyebilirim. 2'ye baktığımda 10'dan 15'e çıkmış. Yani burada da ortamı bilmediğim için ve kalsiyum miktarı hücrede arttığı için olabilir dedim. 3'e bak. 15'ten 20'ye mi çıkmış? Evet. Yine almış. Yine ortam hakkında hiçbir şey bilmediğim için o zaman bu da olabilir dedim. Şimdi devam ediyorum. 4'e baktığımda almış olamaz, vermiş olmalı. 4'ü eledim. Niye? Çünkü kalsiyum iyonu hücrede azalmış, almamış, vermiş. 5'e baktığımda da kalsiyum iyonunda bir azalma gördüm. O zaman 5'i de elerim. Buna göre sorumun yanıtı nedir o zaman? 1, 2 ve 3 B seçeneğidir. Sadece almış olabilir dediği için ortamların kalsiyum iyonu hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Eğer bana şöyle ifadeler veya işte ne bileyim yüzdelikler verseydi buna göre net olarak söylerdik ama. Şimdi üçüncü soru, buna benzer bir soru sınavda gelmişti. Aşağıda ökaryotik bir hücrenin zarında gerçekleşen madde geçişi şematize edilmiştir. Bu madde geçişi ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi X'e bakıyorum, Y'ye bakıyorum ve Z'ye bakıyorum. Z'yi görünce hemen mutluluk, yüzüm gülüyor. Niye? Çünkü ATP'nin harcandığı yer mutlaka sitoplazma olmalıdır diyorum.
Y'nin ne olması gerektiğini düşüneceğim. Hücre zarı. Bu durumda X'in de dış ortam olması zorunlu. E ile simgelenen molekül enzim, M taşınan molekül iken T taşıyıcı protein. ATP'nin harcandığı ve taşıyıcı proteinin kullanıldığı bu olay mutlaka aktif taşıma olmak zorunda. M ile simgelenen molekül ise küçük bir molekül olmalı. Çünkü aktif taşımada biliyorum ki küçük moleküller eşitten eşite ya da azdan çoğa şeklinde taşınıyorlardı. Şimdi buna göre A seçeneği sıcaklığın artışı, T ve E ile simgelenen moleküllerin denatüre olmasına yol açıp madde geçişini elbette ki engelleyebilir, doğrudur. B seçeneği hücrede mitokondri faaliyetinin durması madde geçişini olumsuz etkileyebilir. Ökaryotik hücrede mitokondri faaliyeti durursa ATP üretimi sonlanır. Bu durumda ATP üretilemeyeceği için aktif taşıma olayının sonlanmasını beklerim. C seçeneği X ortamı hücre dışı, Z ortamı sitoplazmadır. Z sitoplazma, X de dış ortamdır dedik, doğru. Denizli, M molekülünün miktarı kesinlikle X ortamında Z'den daha azdır demiş. Belki de eşitten eşite taşıyorum. Mesela %5'ten %5'e M'yi ya da %7'den %7'ye biliyor muyum? Hayır ama kesinlik demiş. Bir beklesin diyelim. Soru işareti. E'ye bak. Madde geçişi aktif taşıma olup buraya kadar doğru. Y ile simgelenen hücre zarındaki taşıyıcı protein ve enzimler görev almıştır. Evet, Y hücre zarıdır ve bu olayda taşıyıcı protein ve enzimler rol oynamıştır. Buna göre sorumuzun yanıtı D seçeneği olur. 10. testin 4. sorusu. Hücre zarından madde geçişleri aşağıda numaralandırılarak verilmiştir. Numaralandırılmış madde geçişleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Şimdi ozmoz, kolaylaştırılmış difüzyon, basit difüzyon olayları ATP tüketilmeyen olaylardır. Buna karşın aktif taşıma, eksositoz ve endositoz ATP'nin tüketildiği olaylarımızdır. Şimdi A seçeneğinden başlayalım. ATP üretimi engellenen bir hücrede gerçekleşebilenler ozmoz, evet. Kolaylaştırılmış difüzyon, evet ve 5 yani basit difüzyondur. Bu ifade doğru. Çünkü bu olaylarda ATP kullanmıyoruz. Moleküllerin sahip olduğu kinetik enerjiyi kullanıyoruz. Yani derişim farkı önemli. B seçeneği prokaryotlarda ozmoz olur, kolaylaştırılmış difüzyon olur, aktif taşıma olur ve bir de basit difüzyon tabii ki de gerçekleşir. Fakat prokaryotlarda koful ile ilgili olaylarımız olan eksositoz ve endositoz olayları gerçekleşemez. Geldim C'ye. Sadece ökaryotta gerçekleşebilenler eksositoz ve endositozdur. Bu ifade de doğru. D seçeneğine bakalım. Küçük moleküllerin çift yönlü taşınması. Küçük moleküller derişim farkına göre hücreden dışarı ya da dışarıdan hücreye olmak şartıyla çift yönlü taşınabilirler. Bu durumda ozmoz olur, kolaylaştırılmış difüzyon olur, aktif taşıma da olur, basit difüzyon da olur. Bu da doğru.
Geldim Edirne'ye. Hücre zar yüzeyinde değişikliğe sebep olanlar 3 demiş. Eksositoz olur. 4 demiş. Aktif taşıma olmaz. 6 demiş, endositoz olur. Bak, aktif taşımada hücre zar yüzeyi değişmediği için şurayı aldığından dolayı bu sorunun yanıtı otomatikman yanlışı istiyorsa E seçeneği olmalı. Bir konuşamadım. Geldim 5. sorumuza. 10. testin 5. sorusu. Aktif taşımanın özelliklerinden hangileri kolaylaştırılmış difüzyonda da gözlenir? Buna benzer sorular çok fazla gelir karşımıza ona göre. Küçük moleküllerin geçişinin sağlanması ikisinde de ortaktır. Hemen aldım. Moleküllerin az yoğun olduğu taraftan çok yoğun olduğu tarafa geçmesi aktif taşımada var. Kolaylaştırılmış difüzyonda yok. Fark olduğu için almadım. ATP enerjisinin harcanması aktif taşımada var. Kolaylaştırılmış difüzyonda derişim farkı önemli. Almıyorum. Taşıyıcı proteinlerin görev yapması ikisinde de görev yapabilir. Yani yapar hatta. Buna göre sorumuzun yanıtı 1 ve 4 numaralı öncüllerin içinde olduğu D seçeneği olur. Ve 6. soru. Aşağıda ökaryotik bir hücre zarından gerçekleşen madde geçişleri şematize edilmiştir. Buna göre şemada numaralandırılmış olaylar ile ilgili hangi seçenekte yanlış eşleştirme yapılmıştır diye soruyor. Tek tek inceleyelim. Birinci olaya bakıyorum. Fosfolipitlerden çok olduğu taraftan az olduğu tarafa doğru küçük bir molekülün geçişi şematize edilmiş. Bu olay pasif taşıma çeşitlerinden biri olan basit difüzyon olmalı. 2 ve 3'e bakalım şimdi de. Kanal proteini kullanılmış 2 numaralı olayda ve molekül çoktan az olduğu tarafa doğru kanal proteininden geçerek taşınıyor. Peki bu olay ne olabilir? Kolaylaştırılmış difüzyon ya da eğer bu kanal proteini aquaporin ise ve taşınan molekül su ise ne olabilir? Ozmoz olabilir. Geldim 3 numaralı olaya. Yine bir molekül, bir taşıyıcı protein kullanılıyor. Yani hücre zarında bulunan bir protein rol oynamış. Yine molekül çok olduğu taraftan az olduğu tarafa doğru taşınıyor. Bu da kolaylaştırılmış difüzyon olmak durumunda. Basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon, ozmoz olayları ise nedir? Birer pasif taşıma örneği olup derişim farkına göre gerçekleşir, ATP enerjisi kullanılmaz. Buna karşın küçük molekülün az yoğun olduğu taraftan çok yoğun olduğu tarafa doğru taşınmasında taşıyıcı proteinin kullanıldığı ve ATP enerjisinin tüketildiği olay aktif taşıma olmak durumundadır. Buna göre hangi seçenekteki eşleştirme yanlış onu bulalım. A. Basit difüzyon doğru. B. Kolaylaştırılmış difüzyon 2 doğru. 3 için kolaylaştırılmış difüzyon dedik fakat eksositoz demiş. Beklesin. D ve E'ye de bakalım. D için 4 aktif taşıma demiş. Evet doğru. 5 için de pasif taşıma demiş. Doğru. Şimdi de 10. testin 7. sorusunu çözelim. Yanda görseli verilen hücre zarından madde taşınması olayı ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Görsele baktığımızda fosfolipid tabakasını ve taşıyıcı proteini görüyoruz. Ve Hemen şurada ATP'yi mi gördük? ATP harcanan taşıyıcı proteinin rol oynadığı ve moleküllerin az yoğun olduğu taraftan çok yoğun olduğu tarafa doğru taşındığı bu madde geçiş olayına ne diyoruz? Evet, aktif taşıma adını veriyoruz. Buna göre aktif taşıma için yanlış olan ifadeyi bulacağız. A. Sıcaklık ve pH değişiminden etkilenir, doğrudur çünkü süreç enzimatiktir ve taşıyıcı protein rol oynamaktadır. B. Moleküllerin derişiminin az olduğu yerden çok olduğu yere doğru taşınmasında tabii ki de rol oynamaktadır bu olay, doğru. C. Taşıyıcı protein ve enzimler görev yapar, doğru. ATP tüketilen her olay enzimatiktir zaten. D. Taşınan maddeler, moleküller küçük moleküllerdir, doğru. E. Hücre ile ortam arasında yoğunluk farkının azalmasına sebep olur demiş. Hayır, bu ifade yanlıştır. Neden? Çünkü yaşandıkça, yani şöyle diyeyim, eşten eşite taşıyorsun ya sen. Ya da nereden nereye taşıyorsun? Azdan çoğa doğru taşıyorsun ya sen. Dolayısıyla ne olur? Fark gittikçe artmalıdır. Bu olay, yani E seçeneğindeki ifade pasif taşımalar için geçerlidir. Buna göre sorumuzun yanıtı E seçeneğidir. Ve 8. Aşağıdaki şemada hücre zarından madde geçişlerine ait bazı özellikler verilmiştir. Bu özellikler ile ilgili seçeneklerdeki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? 1. Yani A seçeneği 1. Moleküller zardaki fosfolipid tabakasından, evet basit difüzyon fosfolipid tabakasından her iki taraftaki yoğunlukları eşitleninceye kadar geçiş yapması sürecidir. Bu ifade doğru. Zaten şuradaki şekle baktığımızda işte bu basit difüzyon dedik. Niye? Fosfolipidlerden molekül geçişi olduğu için. B. 2. Canlı cansız ortamda gerçekleşir. Bu ifadem de doğru. C. Küçük moleküller yoğunluk farkına göre çift yönlü taşınır. Bu ifade basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon, aktif taşıma, yani üçü içinde doğru, üçü içinde ortak. Yani dolayısıyla sadece kolaylaştırılmış difüzyona ait bir özellik, bir durum değil. D seçeneği 4. Taşıyıcı proteinler kolaylaştırılmışta ve aktif taşımada görev yapar. Doğru. E seçeneği 5. ATP tüketimi gerçekleşir. Evet, ATP tüketimi bu olaylar içerisinde sadece aktif taşımada olur. Bu ifade de doğrudur. Ve 8. soruyu Ceyhan olarak işaretliyoruz. 10. testin son sorusuna geliyoruz. Aşağıda ökaryotik canlı bir hücrenin hücre içindeki ve hücre dışındaki madde yoğunluklarıyla taşınma yönleri şematik olarak gösterilmiştir diyor bize. X'e baktığımda glikozun az olduğu taraftan çok olduğu tarafa doğru taşındığını gördüm. X aktif taşımadır dedim. Y'ye bakıyorum. %3 sodyum, %3 sodyum olan hücreye alınmış. Ortamdan, yani eşitten eşite molekül taşınması var. Yine aktif taşıma demek durumundayım. Z'ye bakıyorum. Çok olduğu taraftan az olduğu tarafa doğru, yani kolaylaştırılmış difüzyon ile molekül aktarılmış. T'ye bakıyorum. Yoğunluk farkı hiç önemli değil. Protein Çünkü proteinin büyük molekül, polimerin hücre dışına atılması sadece eksositozla mümkün olacak ökaryotik bir hücrede. Dolayısıyla şimdi sorumuza başladık. Harflerle simgelenen taşınma yönlerine göre gerçekleşen taşınma biçimleri için aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diye sormuş. A. X ile simgelenen geçiş aktif taşımadır. Doğru. B. X, Y ve Z ile simgelenen geçişlerde taşınan maddeye özgü taşıyıcı proteinler kullanılır. Evet. Taşıyıcı proteinler taşınan maddeye özgüdür. Hem kolaylaştırılmışta hem de aktif taşımada özgüllük söz konusudur bu yüzden. C seçeneği Z kolaylaştırılmış difüzyon, geçiş kolaylaştırılmış difüzyondur dediği için doğru. D seçeneği T ile simgelenen geçiş aktif taşımadır demiş. Hayır. Ne yaptık? Dışarıya madde salgıladık. Eksostan attık. Yani eksositozdur. ATP tüketimi doğru ama olayın adı yanlış olduğu için cevap Denizli. E'ye bakıyorum. Hücre zar yüzeyi X, Y ve Z ile simgelenen geçişlerde değişmez. Evet. Kolaylaştırılmış difüzyonda, aktif taşımada değişmez. Doğru. T ile simgelenen geçişte salgı kofulu zarı hücre zarı ile kaynaştığı ve birleştiği için hücre yüzey alanı ne yapar? Artar. Seçenekte öyle dediği için doğrudur. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte bir günü, yani daha doğrusu bir videoyu daha tamamlıyoruz. Ama günümüz henüz bitmedi. Son bir videomuz daha kaldı. O videoda da sorularımızı çözdüğümüz takdirde hücre zarından madde geçişi olaylarını ne yapacağız? Halledeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.